Biz senden o gün maç izledik ya. Gol atamadılar, dua ettin ki gol atalar.
Hı.
Ondan sonra maçı kazandılar da Türkiye.
He.
Demişler ki teyzenin duasından kazandık biz.
He, dua ettim, yalan mı?
Ya yarın bir daha oynayacaklar ya maç.
He.
Dediler ki o teyze o ne dua etti ki, nasıl bir dua etti ki kazandı? Dedim soracağım nasıl bir dua etmiş. Sen ne söyledin ki kazandılar?
Dedim Allah bilsin, ismi ezensin. Kalbimde bir darlık var, sen halas eyleyesin. Bu darlıktan kurtarasın.
Oo.
Ben her şeyde elə dua ederim o duayı. Neye belə çağam çoluğum kim neye başvursalar ben ne de dara düşsem derim Allah bilsin ve billahi olsun. Bin bir aya tükürsün, dört bir kenarınızda dolansın dursun. Yallah sen dolansın dursun Rabbim.
Elhamdülillah.
Mahcup etmeyesin.
Amin.
Yarım koymayasın.
Amin.
Başa çıkartasın Allah'ım.
Amin. Amin.
Ne işe el attı millet başa çıkartasın.
Amin. Amin babaanne.